Üstün Cesaret Madalyası'nı almasından başlarız. Rumların işte Atina'da boynuna taktığı madalyaya gideriz. Ondan sonra One Minute'e gideriz. One Minute'den sonra Mavi Marmara'da bize mi sorduğunuza kadar geliriz. Tamam mı? Yani parabolleri, onun e, e, ileri geri vitesleri.
Peki.
Şimdi bugün bile İsrail konusunda, İsrail konusunda e, lafla, lafla E, kılıçları kuşanan, atları eğerleyen Sayın Cumhurbaşkanı etrafındakiler bir bakıyoruz.
Peki. Nazif, Nazif abi.
Küre, e, Kürecik'teki İsrail'i korumakla e, oluşturulmuş İran'ın çıkaracak, çıkabilecek muhtemel saldırılara karşı oluşturulan füze kalkanını kapatmayı bile, onu ortadan kaldırmayı bile düşünemiyor.
Nazif abi. Nazif abi.
Şimdi efendim,
Teşekkür ediyorum. <laughs> Yani
onun için değerli kardeşim öyle e, tribünlere e, yani tribünde
çok çok teşekkür ediyorum.
yüz seksen derece bir açı var yani. Her alana
kore yapmak çok kolay.
Hayır, şöyle,
intikal edebiliyor.
Yapacağız, yapacağız.
şöyle bir şey var. Nazif abi ısrarla dedim ki abi son bölümde AK Parti'nin yirmi üç yılını konuşacağız. Notlarını da biliyorum. Hani konuşacağın <laughs> şeyleri. Bunları orada girelim ama senin
Ama kardeşim
Ama artık girdik.
canın sağ olsun.
oradan geldi şimdi yani.
Tamam, oradan geldi, bir
Yani
Yine aynı
şey dedim.
Türkiye'nin
dizinin repliğine atıf yapabiliriz.
Evet.
demokratikleşmesini kaybettiği, kurumlarını e, daha da e, sıkıntılı bir hale soktuğu bir dönemi, Türkiye'nin en başarılı dönemini,
Çeviriyorsun, çeviriyorsun.
Eyvallah.
Cumhuriyet'in demokratikleşmeye daha sağlıklı bir şekilde geçtiği dönem diye gösterirsen, yani buna sokaktaki insanlar da güler.
E ta tartışacağız tabii. Tabii, tabii ki tartışacağız. Tabii ki tartışacağız. Çok teşekkür ediyorum.
Ben ne konuşayım? Açılım mı konuşalım?
Size hayır canım, açıl <laughs> açılıma hiç gelmeyin.
Sen açılıma nasıl e, yandaşlık yaptınız onu anlatabilirsiniz.
Ben o konuda hemen bürokratik oligarşiye bir örnek
Bir anlatın ne yandaşlık yapmışım?
Siz,
Bir
istedi hocamız.
siz anlatın, ben değil.
dakika, bir dakika, bir dakika. Ben yan, ne yandaşlık yapmışım açıklamaya?
Ben anlatmıyorum. Ya işte e, sen anlat, sen anlatacaksın.
Ben ne yandaşlık yapmışım?
Yok hayır. Hayır
Bu
Alihan sen anlatacaksın.
hayır.
nasıl bir iddia ya?
Alihan Limoncuoğlu açılım konusunda seninle
Hayır. Ya ben de
Bu nasıl bir iddia ya?
hemen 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 aynı
ya
Ne kadar ayıp
düşünüyor.
nasıl?
bir şey ya.
Ya yap, yapmadığınız anlar.
Ne kadar ayıp bir şey bu
Hayır, bir şey
Anlatacağım bunu, anlatacağım ya.
ya. Ne açılımı?
Alihan
hayır hayır.
Ne yandaş?
anlatacağım, anlatacağım.
Benim arkadaşlarım şehit oldu ya. Kaç tane?
Anlatacağım işte. İşte o zaman anlatacağım. Buna karşı ol.
Yandaşlığı yapan sizdiniz.
Buna karşı olduğunu
Hayır hayır.
Çok ayıp bir şey ya bu.
anlatacaksın. Buna karşı olduğunu anlatacaksın. Anlat burada.
Çok ayıp bir şey. Hiçbir yerde de bir dakika bile çekinmedim.
Burada anlat o zaman. Anlat o zaman. Anlat.
Benim kaç tane arkadaşım şehit oldu.
Alihan anlat. Anlat o zaman.
Çok ayıp bir şey bu ne ya?
Burada anlat. Anlat o zaman.
Ben şimdi e, az önceki az
Tam mev
Şöyle.
önceki tartışmada
Bunu anlat.
hassas olunan mevzularda
az önceki
Bu çok ayıp bir şey. Bu
tarih, tarih.
tartışmada
Ben sana demedim.
yaptığınız var ya, muazzam ayıp
Tamam.
Ben sana demedim.
bir şey.
Bunu siyaseten bunu anlat dedim. Sen niye bu, sadece bu farfara, bu farfarayı yapmakla bundan e, sıyırdığını mı zannediyorsun?
Muazzam ayıp bir şey yaptığınız ya. Muazzam ayıp ya. Muazzam ayıp.
Anlat o zaman.
Muazzam ayıp yaptığınız
Şöyle.
Bu yanlış de.
var ya, hiç yakıştıramadım.
İktidarın yanlışıdır de. De o zaman.
Hiç. Dedim iktidarın yanlışıdır.
Anlat o zaman. Anlat o zaman. Anlat. He.
Benim kaç tane arkadaşım şehit oldu.
Tamam bunu anlat. Bunu anlat.
Ayıp bir şey ya.
Bunu anlat. Nedir ayıptır falan filan.
Hayır hayır.
Ne farfara yapıyorsun?
Dediniz.
Öyle farfarayla bu iş gitmez.
Ne, ne kadar ayıp bir şey dediğiniz ya.
Öyle farfarayla gitmez bu iş.
Şöyle, şöyle.
şey,
Anlatacaksın. Evet iktidar Oslo'da ha burada İmralı'da bu şu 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 yanlışları yapmaktır,
Ayıp ya.
Ya T R T, T R T Kürdi'ye bile yanlış dedi ya.
yapmıştır, yapmaktadır diye bunları tabii de duyuyorum işte anlat.
T R T Kürdi'ye bile yanlış dedi.
Ee?
Ben ama onun şahsına demedim ki oradan bir farfara yapıyor.
Tamam.
Ne münasebet?
Ben farfara falan yapmam.
Ben senin şahsına böyle bir şey söyler miyim?
Sizin yaptığınız ayıp, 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 ayıp.
Öyle bir şey ayıp da falan değil.
Şimdi,
Türkiye'nin
Çok ayıp.
şimdi
bu Türkiye'nin gerçekleri bunlar.
Çok ayıp.
bir, bir,
Bunlar Türkiye'nin gerçekleri.
Çok ayıp.
biraz biraz nefeslenin bürokratik oligarşiye bir e, örneğiniz vardı.
örnekle ilgili hani e, Turgay Hoca sorduğu için hani
Ayıp.
Normalde
Hiç öyle bir şey değil.
bürokratik evet bürokratik oligarşi bitirildi, vesayet bitirildi vesaire de diyorsunuz ya hocam.
Alihan Limoncuoğlu'ya geçeceğim ama bir,
Şimdi bu bir iddiaydı. Hani e, Bu gerçekten demokrasinin tanımı ile ilgili bir sorun var. AK Parti'nin başından beri bununla ilgili bir sorun var. Bütün kurumları vesayet olarak algıladığı için şimdi bürokratik oligarşiye bir örnek. Türkiye'de birinci derece bir mahkeme anayasa mahkemenin kararını tanımıyorum diyorsa burada oluşmuş bir bürokratik, bürokratik oligarşi ağı vardır.
Örnek, örnek.
Nasıl örnek? Can Atalay kararında, Gezi kararında, pek çok, bak, bakın pek çok kararda ikinci,
Ama ama şöyle, şöyle teknik, siz hukuk terminolojisi ve bilgisine sahip misiniz? Yargıtay'ın da açıklamaları da var. Eğer onu söylerseniz Yargıtay'ın da buna muhalefet şerhini teknik olarak açıklamanız lazım. Yani orada yüksek mahkemeler arasında bir hiyerarşi olmadığını, her iki mahkemenin de yüksek mahkeme statüsünde olduğu, dolayısıyla Yargıtay'ın Anayasa Mahkemesi'nin verdiği karara ilişkin itirazının olduğu, tam Anayasa Mahkemesi'nin sizin nezdinizde en üst mahkeme ve verdiği kararın da nihai karar olduğu ön kabulü e, bu tartışmayı teknik bağlamın dışına çıkartıyor.
evet. Peki aynı, tamam. Evet. Peki o zaman size yine hukuk tekniği açısından, hukuk tekniği, hukuk tekniği açısından, bakın
Başka bir örnek verirseniz tartışabiliriz.
Bu şey M H P kurultayı vardı bir Gemerek Mahkemesi'nin bozduğu o olabilir mi?
başka bir örnek daha vereceğim de hukuk tekniği açısından cevap veriyorum. Bakın, bakın Hasan Basri bir saniye. Şimdi diyor ki, anayasa diyor ki, yüksek mahkemeler arasında uyuşmazlık ortaya çıktığı zaman diyor. Bunu anayasa söylüyor, ben söylemiyorum. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası ilga edilmişse bilmiyorum. Ama diyor ki Anayasa Mahkemesi ile bir başka mahkeme arasında görev veyahut da yetki konusunda ihtilaf çıktığı zaman diyor Anayasa Mahkemesi'nin kararı uygulanır da yine anayasanın kendi hükmü.
Burada Yargıtay'ın ifade ettiği bir itiraz ya da bir ihtilaf çıktığı değil, burada verilen kararın, nihai kararın bozulmasının yaratacağı problemlerden bahsediliyor.
Şimdi
Kendileri arasında zaten siyasi bir tartışma yapmıyorlar.
nasıl bir problemden bahsediyor Yargıtay?
Hukuki bir tartışma yapıyorlar. Şöyle, siz mesela X kişi, siz hani yanlış bir örnek olacak.
Evet.
Herhangi bir şeyden dolayı ceza alma durumunuz var. Mesela siyasi terör suçlarından ve bir milletvekili olma aracılığıyla bunun önünü açtığınızda bunun bir şeyi yok, sonu yok.
Evet.
Sonu yok.
Bu tartışmalarla ilgili örnekler gündeme geldiği için, yoksa Can Atalay'ın şahsında ya da Osman Kavala'yla da ilgili tartışma, şahsında yapılan tartışmalar değil.
Peki o zaman peki o zaman bakın bakın Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru yolunu açan bu iktidar ve bunu bir hukuk devrimi olarak anlatan da bu iktidar.
Öyle.
Sonra da diyor ki Anayasa Mahkemesi'nden netice alırsa da uygulamam diyen de bu iktidar. Bakın şimdi birinci derece mahkemenin üst mahkemenin kararına direnmesi sadece bu olaylarla ilgili değil. Biz bunu yaşadık. M H P kurultayı sürecinde Kırıkkale'de bir ilçe şeyine genel kurul iptal ettirdiler.
Gemerek. Gemerek.
İkinci bir örnek. İkinci bir örnek.
Ama bu bürokratik oligarşiye bir örnek
Hep Yozgat'ta ikinci
Ne
değil.
bir
değil.
Bürokratik oligarşi siyasete bürokrasinin egemen olması,
örnektir. Bakın bürokratik oligarşi nedir biliyor musunuz?
Olmasıdır. Aynen.
alınan
Hayır.
Bu
kararların
Bakın,
anlattığınız şeyler
engellenmesi demek.
Bu
bakın bürokratik
bürokratik
Bu iki kurum
oligarşi.
oligarşi demek değil.
Aa, şö
ara, iki hukuk,
Bakın bürokratik oligarşi
şöyle.
iki hukuk, iki hukuki e, kurumun arasındaki teknik bir tartışma.
nedir biliyor musunuz? Bürokratik oligarşi nedir biliyor musunuz? Bir örnek daha madem. Hani siz e, şimdi eğer ki kararlar iktidarın istediği yönde çıkarsa bunlar hukuka uygun, aksi yönde çıkarsa bürokratik vesayet diye algılıyorsunuz. Tersi bir örnek vereyim. Türkiye'de bir kaymakam, bir vali bugün bir siyasi partinin o ildeki etkinliğini tamamen keyfi şekilde yasaklayabiliyor mu?
Yasaklıyor.
Ya key, şöyle keyfi dediğinizde o zaman her şeyi keyfi olarak
Yasaklayabiliyor. Bakın.
Her şeyi keyfi olarak yorumlayabilirsiniz.
valiliğin bir mevzuatı var, bir yasaya atfen
Doğru söylüyor.
Ama böyle, ama
yapabileceği şeyler var.
Bakın şimdi.
böyle bir örnek verdiğiniz zaman bu bürokratik oligarşiye girebilir.
Bakın şöyle şimdi. Bakın bürokratik oligarşi nedir biliyor musunuz? Hukukun dışında keyfi davranıştır bürokratik oligarşi.
Siz ne mesela bir örnek verin, bu hukukun dışında oldu deyin, öyle tartışın.
Niye biliyor musunuz? Örneğin, örneğin, örneğin seçim...
Onu bir böyle çuvalın içerisine doldurduğunuzda hepsi bürokratik oligarşiye işaret edebilir.
Yahu bir saniye. Örneğimi anla, örneğimi açıklattır. Örneğimi açıklattır.
Şu Van
otuz bir Mart seçimlerinden önce Mersin'de aynı alanda iktidarın mitingine izin veren vali iki gün sonra muhalefet başvurduğu zaman o alan miting alan değildir diye itiraz ediyorsa kardeşim, burada bürokrasinin artık hem oligarşik bir yapıya hem de merkezdeki oligarşik yapıya eklemlenmiş bir bürokratik yapıdan bahsederiz. Bugün Türkiye'de sorun artık bürokrasinin oligarşisi değil. Oligarşinin kendisi bizatihi Ankara'ya ele geçirmiştir. Bundan bahsediyoruz. Bürokratik oligarşi nedir biliyor musunuz? Bürokratik oligarşi TÜİK Başkanı'nın her türlü itiraza rağmen keyfi şekilde kendi bildiği hesaplama yöntemiyle enflasyon hesaplamaya devam etmesidir. Benim ekmeğimi çalmasıdır. Kim eliyle? Bürokrat eliyle yapılan bir şeydir.
Ya şöyle istatistikleri tartışabilirsiniz ama yani bir kurumu böyle sorunlu hale getirdiğinizde yarın başka bir iktidar geldiğinde o kurumların ürettiği verilerle ilgili referansları da sorunsallaşır.
Bakın şimdi bürokrat... Evet, o kurum refer... Tabii ki düzeltilecektir. Tabii ki düzeltilecektir.
Tabii ki düzeltecek onları.
Onların onların hayır.
Düzelmediği zaman başka iktidar gelmesinden bana ne kardeşim?